Evet, Nehir arkadaş.
Yanında bozuk para almayın. Eğilmeyin sakın.
Nehir arkadaşını gezdiriyor.
Direkt direkt yapışıyor çünkü.
Benim cebimde para var.
Cebindeki önemli değil. Yere eğilmeyeceksin.
Nehir arkadaşını gezdiriyor.
Baron gelir seni.
Ben açılış yapayım mı?
Tamam gel.
Merhaba arkadaşlar, bugün...
Ama maske çıkartman lazım. Millet görsün, maske çıkart.
Al.
Heh.
Merhaba arkadaşlar, bugün Nehir arkadaşını gezdiriyor.
Bu muydu senin yapacağın açılış?
Dur dur.
Koş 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 Baron Baron.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Baron Lady kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hayır.
Bugün Baron kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Baron sadece.
Bugün yanımızda Sema, Nehir'in arkadaşı kendisi bulunuyor.
Defne bu tarafa gidelim.
Ah! Ananı. Evet arkadaşlar, şimdi Nehir arkadaşını gezdiriyor. Bu kadar ya.
<laughs>
<laughs> Her kanala abone olun, olmayanı evlerine gelip öldürüyoruz.
Ya o beni götümden ısıracak.
Ama sen gezdirecektin. Hani o seni gezdiriyor.
He, mantıklı.
Yo gel Baron gel hadi.
Bak sen gezdirmiyorsun ki onu.
Şey, Eren dönek ya.
Baron tek Baron dedim. <laughs>
Terbiyesiz ya. Evet arkadaşlar, dur ben de seveyim.
Şu evet arkadaşları bırak artık. Her şeyde evet arkadaşlar deme.
Sema gidiyor.
Ne gidiyor?
Evet arkadaşlar.
Sema ne oldu? Küstün mü?
Evet arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Gel aşkım gel.
Niye?
Hasan şu köpeğini alır mısın?
Tüh, yakalayamadım orayı.
Tekrar. Bak bu da şey.
Yani şu anda şimdi bu arkadaş köpeğe gezdiriyor oluyor değil mi? Bu şu anda köpeğe gezdiriyor değil mi?
Bir şuraya döndü.
Şimdi bir dakika, sen şuraya bir gel. Şu arkadaşı şimdi köpeğe mi gezdiriyor?
Ya bence köpek onu gezdiriyor.
Yoksa köpek mi onu gezdiriyor? Baron. Baron. Ben gidiyorum.
Gitme gitme.
Evet şu anda köpek gezdiriyor. Bak ne güzel.
<laughs> Bak şimdi çiftleşme anımıza hepiniz hoş geldiniz.
Baron hayır Baron.
Şimdi ya öf.
Ne ayıp ayıp deyip duruyor. Çocuk bir rahatlayacak ya.
Ya çekiyor tekrar.
Sokakta.
Evet.
Şimdi bu da mahallemizin.
Yayınlamayacaksın değil mi?
Yayınlayacağım tabii ki.
Ne?
Bir de bu da mahallemizin şu çocuk.
Bak.
Baron koş. Baron koş koş.
Beni çekmeyin.
Çektim zaten. Artık çektim.
Vallahi.
Tamam.
Evet sen.
Nereliydi bu? Arhavili mi?
Arhavili misin sen?
Çakma Laz.
Bak.
Ben Artvinli değilim ki bana çakma Laz diyor.
Anan Artvinli.
Anam Artvinli, babam Artvinli değil.
Evet arkadaşlar, ben ünlü oldum ben.
Tamam. Olabilir. Ama yarın Artvinli yani.
Yarı.
Ne, gezdirsene.
Evet sen sıçtın.
Bezdin mi şimdi gezdirmekten?
Ya bu köpek de mahalle olduğunu...
Gel buraya gel.
Ya annem ağzıma nereye?
Ay ısırır mı şu an?
Yok canım, saçmalama. Isıracak olsa sen kendini gezdirttirme. Daha doğrusu seni gezdirir mi o? Sema sen niye orada duruyorsun?
Yetim şey.
Gelsene.
Dönelim de.
Dönelim daha.
Tevfik abi okulun oraya gidelim.
Ne?
Sahaya.
Ha?
Ne oldu Tevfik abi?
Bir şey yok.
Bir şey dedin galiba.
O neydi öyle? Dönelim daha. Bir de Karadeniz'deymiş ha. Dönelim daha.
Değilim diyorum ya.
Onu niye o zaman öyle konuşuyorsun?
Hadi gel gidelim.
Anana mı çektin?
Kapanış yapayım mı?
Ya anneme çektim. O kadar çekmişim ki huyum.
Kurusun.
Kapanış yapayım mı?
Huyum kurusun öyle.
Ne kapanışı?
YouTube kapanış.
Bu kadarcık.
Hayır bu kadar çok izlenmez.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş?
Hadi.
Bence ne yapayım biliyor musun? Bak ben bu baronu salayım.
He.
Hayır.
Mantıklı.
Sonra nehirin üstüne salalım bunu.
Hayır.
Hazır ortalık çimen.
He he. Kaçacak bir yerde yok.
Nehir çimende biraz var var dolu işte. Siz yere kaçar, baron da onu kovalar.
Ya hayır Tevfik abi ya.
Ama sen köpeği gezdirmiyorsun ki. Öyle köpek gezdirmek olmaz ki.
Tamam ne yapayım?
Hasan.
Lan tut yürüsene, ben nasıl gezdiriyorum?
Gel. Tamam tamam. Baron
Hasan kim lan? Hasan Baslan ne? Hasan kim?
Hasan Basan.
Ha.
Hasan Karabasan. Bir de.
ama ayağını geçir.
Şimdi evet arkadaşlar.
Tamam ayağından geçirsene onu.
Geçiremiyorum.
Ya
Ya ayağını tut.
Baron dur bekle.
Tut ayağını.
bak yemin
Tut ayağını ha, kaldır.
arkadaşlar kesinlikle tövbe tövbe.
Kaldır.
Çüş çüş.
Ayağını bile kaldıramıyor ya.
Kesinlikle korkmam.
Tamam.
Heh, tamam şimdi.
Yani alışkın. Sonuçta bizim evin altında oturuyorlar.
Kim?
Alışkın Baron.
Sizin evin altında mı oturuyor?
Evet.
Sen korkmuyorsun yani.
Ben korkmuyorum, alışkınım yani.
Ciddisin.
Köyde büyüdük ya.
Köyde büyüdü. <laughs>
Şimdi aman ya.
Bir de önüne bakarak yürüsen.
Şimdi Baron benim kız kardeşim.
Baron gel. Seni Ezel ablan sevecekmiş.
Evet, korkmadığımı biliyorsun Baron'cum.
Git.
Gel. Bir şey yok. Gel buraya.
Tevfik abi artık gezmene de ben de çıkabilirim.
Ya gelmiyor, ne yapayım şimdi? Gel gel.
Seni sevmediğinden olabilir mi?
Ben ona aşığım. Oha Baron.
Ne yaptı?
Koşturayım mı?
İşiyor, ayağına işiyor.
Ya ananı babanı.
Baron koşturayım mı Tevfik abi?
Koştur.
Hadi gel. Baron gel.
Daha yani daha kendisi.
<laughs> Baron gel.
<laughs>
<laughs>
Şimdi yerde sürüklen. Ya bu koşmak da benimkini alacak.
Baron ne yapıyorsun?
Ver.
Sen koşturdun mu şimdi?
Hayır.
Ver şimdi ben.
Hayır hayır. Vallahi gücün yetmez Ezel.
Ne gücüm yeter. Ver şimdi.
<laughs>
Birlikte tutalım mı? Birlikte tutalım.
Bak bak hayır bırak.
Tamam Baron şimdi bak.
Tamam bırak.
Gel gel gel.
Ezel yapma bak ısırır bir anda.
<laughs>
Hadi gezdirsene.
Ya gelmiyor ki.
Ezel al, gezdir.
Dur ver bir. Atayım mı?
Ne?
Hayır bak ben tutamam.
He?
Tamam.
Tamam.
Baron hadi gel. Gel gel koş koş koş. Koş koş.
Ver.
Baron. Baron. Baron.
Ben çekeyim mi?
Şu anda <laughs>
Baron. Baron yavrum gel annem gel.
Tevfik abi polis gelirse ne bok yiyeceğiz?
Ben ayarlarım.
Tövbe tövbe.
Ben ayarlarım.
Çarpılacağım.
Zaten şu anda sitenin önündeyiz Ezel.
Hadi koş Baron. Tamam.
Artı saat kaç?
Babam çok zengin.
Evet, baban çok zengin.
Çok.
Nakliye şirketi var. Oğlum burada da bir telefon var.
Evet o da. 18.47.
Burada da ha.
O benim, bu Nehir'in. Tevfik abi nereye çekiyorsun?
Şeyi, Nehir'i köpeğe gezdiriyor ya hesapta.
Şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Şimdi Nehir'i Baron'u gezdireceğini Baron Nehir'i gezdiriyor. Şimdi çıkar.
Salak çamura girdi.
Baron ben gidiyorum.
Ha, hayır Tevfik abi.
Baron ben gidiyorum. Ben gidiyorum Baron.
Yapma.
Baron eve eve.
Baron hadi. Yürü eve. Yürü. Nehir ablanı eve götür hadi. Hadi eve götür Nehir ablayı.
Hadi Nehir ablan evi bilmiyor hadi.
Hadi Nehir ablanı evin yolunu unutmuş, götür onu.
Zaten
Hadi oğlum. Hadi oğlum Nehir ablayı eve götür hadi. Evin yolunu unutmuş, siteyi unutmuş o.
hele hele tipe. Hele hele böyle kıvıra kıvıra.
Ama arka ayağı sakat da.
Neden?
Isırıyor beni.
Kalça çıkı var. Ne ısırması, geçiyor tek tarafına ya. Yürü hadi Baron eve. Eve yürü.
Baron eve yoksa polis geliyor.
Eve yürü. Hadi.
Kesin götüne aşı yapar.
Yok tövbe.
Bir de yani kamerada söylediği şeylere bak.
Bu da adam dövecek bizi indi ya.
Motoru arızalanmış. Motoru ben de onu bekledim de.
İndi ya dövecek sandım.
Ben de onu bekledim de. Ama kapıyı kim açacak mesela?
Ben açarım. Ben çok zenginim.
Al.
İyiyiz ona.
Açsana. Hadi eve gidiyoruz eve.
Gel buraya.
Eve nereye gidiyor? Yürü. Yürü.
Oh! Parkta duracak mı?
Evet parka yürü.
Baron yürü bebeğim.
Bebeğim diyorum Allah Allah.
Ama yürümüyorsun.
Ya Baron canım yürür müsün?
Baron hadi eve oğlum. Hadi oğlum. Aferin oğluma.
Eve mi? Aşağıya ne olmuş?
Aşkım hadi.
Eve götür hadi. Hadi oğlum. Aferin.
Hayır parka.
Hadi. Hadi oğlum.
De kız kız. Şey değil.
Aha. Bak arkadaşın orada. Baron. Bak.
Bak bak arkadaşın orada.
Bak arkadaşım burada. Camdan bakıyor bak.
Baron tamam beni de haşir etme. Dur bebeğim.
Pascal. Ne yapıyorsun lan Pascal?
Merhaba Pascal. Araba geliyor.
Pascal.
Pascal.
Pascal. Ne yapıyorsun? Yeni mi gördün? Hop.
Bir şey değil mi? Çok, çok tatlı köpek var. Şey var. Hadi gel.
Hadi parka. Hadi. Yürü.
Ya baba.
Baron yürü hadi eve. Hayır bana değil.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın.
Biraz da sesli söyleseydin de herkes duysaydı bari.
He. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Gelmeyin gelmeyin ben de varım.
Like ve abone istiyoruz.
<laughs> O yanındaki niye kendini saklıyor? Bir saattir her şey ortadaydı.
Terledim ya.
He, sen ne istiyordun? Neydi? Söyle bakayım.
Like abone bu kadar. <laughs> Akciğerime soktum.
He, yorum da atın. Yorum atmayanlar evine gelip bıçaklıyor.
Bu kadar utangaç mıydın sen?
<laughs> Tevfik abi akciğerime soktum.
<laughs> Ben korona değilim ki akciğerine gireyim.
Benim
<laughs>
Neyse bu kadar. Görüşürüz.